2025'e geldiğimizde, sene 2025'e geldiğimizde Y kuşağı çalışma hayatının içerisindeki %70'lik nüfusu oluşturuyor olacak aslında. Ve bundan sonraki döneme baktığımızda 2 sene içerisinde Z kuşağı da bu ekibin içerisine katılacak. Hepsinin çok fazla, çok farklı beklentileri var bizlerden. İK trendleri de bu doğrultuda değişiyor. Çok yakın zamanda artık ofislerde çalışmıyor olacağız. Çoğu zaman uzaktan çalışma yöntemine geçeceğiz. Toplantılarımıza baktığımızda bunları artık ofiste yapmıyor olacağız. Web tabanlı toplantılara geçeceğiz. Eğitimlerimizde bile o kadar çok şey değişti ki artık klasik tek taraflı eğitim yöntemlerinden uzaklaştık ve interaktif eğitimlere ve oyun sistemine geçtik. Dijitalleşme her tarafımızı sardı. Aslında çok da keyifli oldu. Çünkü hayat giderek kolaylaşıyor onunla birlikte. Yani iş hayatına ilk başladığında onu anlattım aslında. İki şey çok önemli. Bir severek yapmak. Yani ne yaparsan yap, onu severek yap. O çünkü sana enerji veriyor. Beraberinde başarıyı getiriyor. İkincisi de eğer bunu sevebildiğin insanlarla birlikte yapabiliyorsan en şanslısı sensin. Çünkü aslında her gün iş yapmış değil, aşk yapmış oluyorsun demiştim. Bir insanın iş hayatındaki en büyük, yani en güçlü kozlarından bir tanesi değişime ayak uydurabilme. Çünkü her şey o kadar hızlı değişiyor ki değişime ayak uydurabildiğiniz ölçüde aslında hayatta varsınız ve başarılısınız. Ve bir İK profesyonelinin en büyük özelliklerinden bir tanesi aslında o değişimi yaratmak ve ona katkı sağlamak. Çünkü aslında şirketi de zamana uyarlayan bir İK lideri bir yerde.